Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere soruyoruz. Sevgilin olsan kendinden neden ayrılırdın?
Aşırı kinciyim, aşırı tutucuyum. Çok böyle beklemeyi seviyorum. Onun için belki kendimden nefret edebilirim.
Kendimden neden çıkmaya başladım ki? Yok, çıkmazdım kendim. Hayatta başlamazdım. Böyle bir şeye başlamazdım ben. Kaldıramam.
Ayrılmazdım diyeyim. Onu kabul etmiyorsunuz. Belki uyuşuk olduğum için ayrılabilirdim.
Ayrılmazdım herhalde. Ne bileyim, <laughs> bilmiyorum. Kıskançlığım yüzünden ayrıldım herhalde.
Bayağı dağınık.
Zor bir soru. Gerçekten çok zor bir soru. Sen olsan benden neden ayrılırdın mesela?
Ben sarışınlardan hoşlanmıyorum.
Güzel bir sebep.
Ben kendimden ayrılmazdım. Çünkü ya bu tatlılıktan ayrılınır mı? Kusura bakar mısın?
Neden ayrılırdım? Kıskanç olduğum için ayrılırdım. Kalkülüsü 5. kez aldığım için ayrılırdım.
Yok mu bir nedeni?
Ha var ya. Çok tembelim.
Hiç ilgi göstermiyorum çünkü.
Sinir bozucu ve gıcık biri. Büyük ihtimal kendine çıkmazdı. Takıntılıyım mı? İnsanım ondan ayrılırdım yani.
<laughs> İnatçılık yani.
Niye ayrıldım ki? Güzel bir cevap değil mi?
Kıskançlığından dolayı ayrıldım herhalde. Aynen, gerçekten çok kıskanç biriyim bu konuda.
Çok seviyorum ya, o yüzden olabilir. Belki yoruyor.
Ayrılmazdım herhalde ya ama illa ayrılacak olsam da çok fotoğraf çekinmek, her anım selfie ile dolu.
Valla kendim bulmuşken ayrılmazdım yani.
Ya öyle bir soru sordunuz ki şu an. Ayrılmazdım ya. Benim gibi bulsunlar da diyorum ben şu an. Vardır herhalde. Trip olabilir.
Tahammülsüzlük.
Çünkü çok yalancıyım. <laughs> Öyle ama gerçekten.
Kendimden ayrılmazdım ya, çok tatlıyım. <laughs> Ama illa ayrılacaksa arkadaşlarıma daha çok önem veriyorum. Hani belki değersiz hissedersem kendimi ayrılabilirim.
Anlamadım ne demek?
Yani kendinle birlikte olsan neden ayrılırdın? Sen kendinle sevgili olsan <laughs> çıkıyorsunuz.
Evet, anlamadım.
Peki.
Tamam. Ben böyle konuşmuyorum. Ben güzel cevap değil. Güzel cevap.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere soruyoruz. Sevgiliniz... Neydi lan soru?